E M O T V'den herkese iyi akşamlar. Bugün Erbaa Meslek Yüksekokulu stüdyosundayız. Konuğumuz Eren Abalı. Kendisiyle küçük bir röportajımız olacak. Hazırsanız başlayalım. Eren Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Hazırsanız başlayalım röportajımıza.
Tabii hemen başlayalım.
Eren Bey, okuduğunuz iki yıllık radyo televizyon bölümünü dört yıla çevirecek olsaydınız radyo televizyondan mı sinema televizyondan mı devam etmek isterdiniz?
Elbette sinema ve televizyon. Çünkü oyuncu olmak istiyorum. Ve sinema ve televizyon yaratıcılığın ön planda olduğu bir alandır. Ben de bu alana kendimi çok yakın hissediyorum. Kendimi yaratıcı bir insan olarak adlandırıyorum. Ee, mutlu olabileceğimi düşünüyorum o bölümde. Hani kariyer çeşitliliğinde de yönetmenlik, senaristlik, e, görüntü yapımcılığı gibi birçok şey sunuyor. Bu şekilde sinema ve televizyon okumayı isterdim, evet.
Anladım efendim. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Peki Eren Bey, oyuncu mu olmak istiyorsunuz yoksa kamera arkasında mı çalışmak istiyorsunuz?
Tabii ki de oyuncu olmak istiyorum. Çünkü az önce de belirttiğim gibi ön planda tutulmayı seviyorum. Oyunculuk yapmaktan çok hoşlanıyorum. Ve gelecekte de iyi işler çıkaracağımı düşünüyorum. Çünkü bu beni mutlu eden bir iş. Beraber göreceğiz.
Peki Eren Bey, bir sonraki sorumuza geçelim. Küçükken hayalini kurduğunuz bir şey gerçekleşti mi? Yapabildiniz mi?
Evet, gerçekleşti. Oyuncu olma adımlarımı yavaş yavaş attığımı düşünüyorum. Radyo ve televizyon programcılığı okuyarak bu hedeflerime daha yakın olduğumu hissediyorum. Tabii ki sinema ve televizyona geçiş yaparak daha da yakın olacağımı düşünüyorum. Öyle bakalım neler olacak. Ben de merakla bekliyorum.
Peki Eren Bey, bu alanda çalışmakta heyecan duyduğunuz şey nedir?
Şu an işin içerisinde değilim ama işin içerisine yavaş yavaş girmeye başladım bölümüm sayesinde. Gerek ajans, gerek okul içerisinde kamerayla ilgili yapılan şeyler beni çok heyecanlandırıyor. Yani kamerayla ilgili her şey beni çok heyecanlandırıyor. Oyunculuğu da bu yüzden çok seviyorum. Kameranın ön planda tutulduğu bir alan ve o alanda ön planda tutulmak beni çok gururlandırıyor ve heyecanlandırıyor. Bu nedenle bunu istiyorum.
Eren Bey, daha çok sabah insanı mısınız, akşam insanı mısınız?
Hmm, akşam insanıyımdır.
Eren Bey, son sorumuza geçelim öyleyse. Teknolojiyi kullanmak, öğrenmek sizin için zor oldu mu? Zorlandınız mı?
Kolay oldu, çok zorlanmadım.
Bugünkü konuğumuz Eren Abalı'ydı. Kendisinin verdiği cevaplarından dolayı teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Eren Bey.
Rica ederim Sevgi Hanım.
Bir sonraki röportajda görüşünceye dek hoşça kalın efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Musti.
Kapatsana. Kapat onu.
A few moments later.
Elbette sinema ve televizyon. Ya yapma, gözüküyor ağzım ya.
<laughs>
Daha çok bizi görmek istiyorsanız takipte kalın.